Böyle bir hakkımız gerçekten var mı? İsmet Özel surat asmak hakkımız diyor. Ben bu kitabı lisede okudum. En çok surat astığım ve herkesin bundan rahatsız olduğu bir dönemde bu kitap bana ilaç gibi gelmişti. Şimdi neden surat asmak hakkımız? Ondan bahsedeceğiz. Surat asmak hakkımız diyor İsmet Özel. Gülmek bizim de hakkımız dersek, bu düşünceyle yola çıkarsak eğer daha başta yanılırız. Çünkü bu tutumumuz bizi nükleer güce sahip olmak bizim de hakkımız noktasına götürecektir. Bugün dünya Müslümanları evet iyi bir başlangıç yapmamıştır. Başımıza gelen felaketlerin, bize bugün musallat olanların onlar kadar güçlü olmadığımız için doğduğunu düşünüyoruz. İyi bir başlangıç yapanları yüceltip onlara erişmeye çabalıyoruz. Halbuki biraz tefekkür etsek o güç nasıl elde edildi? Hangi topraklar sömürüldü daha başlangıçta? Kaç deri yüzüldü? Kaç savaş çıkarılarak o hakimiyet beslendi? Bu nedenle İsmet Özel der ki sisteme en fazla hizmet edenler kötü bir başlangıç yapanlardır. Ki Müslümanlar da şu anki çağdaş dünya tarihinde kötü bir başlangıç yapanlar kısmında dahil oluyor. Ve şöyle tarif ediyor İsmet Özel. Köleler belki de ben de Firavun olurum düşüncesiyle piramidin inşasına gönüllü olarak ve tebessüm ederek katılıyorlar. Birleşmiş Milletler ve NATO'dan bahsediyor. İyi bir başlangıç yapanların sadece arkalarında bıraktıkları pislikleri temize çekmekle meşgul olduklarını söylüyor ve onların çok kullandığı, özellikle NATO'nun çok kullandığı veto kavramını kullanarak şu sözü söylüyor. Eğer elma şekeriyle kandırılan çocuklar değilsek veto edebilir miyiz dünyayı? İnsan olarak dünyayı veto etme hakkımız var mı? Surat asmak hakkımız diyor İsmet Özel, tekrar hatırlatalım. Dünyadan bir kam almayı Müslümana pek yakıştıramıyor. Ve diyor ki hepimiz bir bönlüğü yaşıyoruz. Çağdaş bilinç sahibi kişiler olarak dünyanın yüzleştiği belalara karşı doğaya sığınmayı, kendimizin hal ve tavrını düzeltmeyi küçük görüyoruz. Biz bunca gafletteyken dünya neden hala dönüyor? Bir avuç Müslümanın hatırına dönüyor dünya diyor İsmet Özel ve ben ekliyorum. Ben o avucu öpmek istiyorum. İslam kişisel bir inanç mıdır? Hayır diyor. Bütünden ayrılan Müslümanlar sadece kendi geleceklerini değil, insanlığın geleceğini de tehlikeye sokmaktadır. Yani kişisel bir inanç değildir. Ve İslam tek yoldur, tek imkandır, tek ümittir. Bir insan karşılaştığım sorunun çözümünü Kur'an ve sünnette bulamıyorum diyorsa kendine şunu sormalıdır. Bu karşılaştığım bir mesele mi hakikaten? Peygamberler tarihi, siyer ve sahabe hayatlarında insanın kendi yaşamına dair bir ders çıkaramayacağı hiçbir mesele yoktur. Bütün cevaplar oradadır. Çünkü onlar bir insanın başına gelebilecek her olayı yaşamıştır. Başta Peygamberimiz bir insanın başına gelebilecek neredeyse bütün senaryoların imtihanını vermiştir. Ve Allah'ın dediği olur. İnsan ahsen takvimden, yani en güzel yaratılıştan esfel-i safiline, yani en aşağıya düştü. Çünkü ellerimizin mahsulü ürünler, yani eşya artık insanın önüne geçti. Eğri oturalım doğru konuşalım diyor İsmet Özel. İnsanlığın bugünkü durumunda olması tamamen kendi heva ve heveslerine göre yaşamalarıdır. Asıl özden uzaklaşmışlardır. Kendilerine verilen bilgileri hiçe saymışlardır.
Batı medeniyetlerinin hedeflerinden biri ve çok da hala pompalanan bir şey var ki o da güler yüzlü olmak, neşeli olmak, huzurlu olmak. Yani melankoli hali, hüzün hali, keder hali, dertli olma hali. Halbuki bizim divan şiirimizde, eski, bizim kadim kültürümüzde dert bir yani asil bir özelliktir. Yani bir insanın derdi varsa derdi olana dokunulmaz bile. Önemlidir. Fakat Batı medeniyeti ana hedeflerinden biri insan hayatını uzatmak olduğu için ve bunun nedeni nedir? Neden uzatmak ister? Çünkü ona müdahale olmak ister. Rahatça müdahale edebileceği için uzatmak ister. Elden geldiğince bunun için istatistikler çıkarılır, eğitimler düzenlenir. İnsanlara tek hedef olarak uzun yaşamak gösterilir. Çünkü zaten insanların bir hedefi yoktur. Yaşamlarını tehlikeye sokacak her ihtimalle düşman kesilir bu insanlar. Şereflerinin tehlikede olduğu konusunda ise yeterince hassas değillerdir. Sonra iri sözlerden kaçmak gerektiğini söyler ve yeni bir denemeye başlar. Kaçmak mı? <laughs> Sayın Özel, siz iri sözlerin adamısınız diye sormak gerekir. Çünkü kitap boyunca ve bütün kitapları boyunca İsmet Özel, şiirleri de dahil hep iri sözlerin adamı olmuştur. Jules Romans'ten bir alıntı yapar. Burada oldukça vurucudur. Midesine indirdiği her lokmanın karşılığını içinde yaşadığı topluma vermeyen kişi o toplumda bir asalaktır der. Ve ekler, iri sözler önemlidir ama onların etki doğuracağı ortam önceden hazırlanmış olmalıdır. Eğer bir bağlam olmazsa o söz ne kadar iri olursa olsun manasızdır. Bugünlerde sosyal medyada sürekli gezen iri iri sözleri hep de İsmet Özel'e de ait oluyor, Cahit Zarifoğlu'na ait oluyor, Sezai Karakoç'a. Bu iri iri sözler kitaplardan alınıp koparıldığı için aslında bağlamını kaybettiği için hiçbir anlama gelmiyor. Belki de bağlamında başka bir şey ifade ederken biz kendi hayat tecrübemize vesaire o anki kafamıza başka bir anlama çekebiliyoruz. İşte aslında bu tehlikeye işaret ediyor da diyebiliriz İsmet Özel. Eğer bizi yanlış kapıya yöneltmişlerse biz onun ardındakini görmeden başımıza gelecekleri anlayamayız. Gördükten sonra da kimi başka kapıyı deneyebilecek fırsatı bulur, kimi bulamaz. Anahtar deliğinden bakarız, ya buluruz ya da bulamayız. Bir bilginin insan için anlamlı gelmesi için ancak o bilginin yaşama meselesi olarak o insanla bağlantılı hale gelmesi mümkün olur. Yani bilgi ile insan arasında bir ilişki olmazsa
O insan bilgi sahibi değildir.
örnek verirsek, kafirler yeryüzünde müminlerin olduğunu bilirler. Fakat itikat ve amel konusunda iman nedir asla anlayamazlar. Bunu anlayabilmesi için yaşaması gerekir. İtikat ve ameli yaşayacaksa zaten kafir olamaz. Mümin de aynı şekilde kafirin anlayış dairesine girerek o daireyi meydana getiren merkezi tanıyarak mümin kalması mümkün değildir. Eğer o dairenin içine girdiyse herhangi bir yaşam standartı açısından o dairede Müslüman kalması beklenemez, kalamaz zaten diyor İsmet Özel. Dolayısıyla cehaletten kurtulmanın yolu bazı şeylerin cahil olmaktan geçer diyor.
Örneğin Ebu Cehil bunun için büyük bir örnektir. Ebu Cehil döneminin en alim şahsiyetlerinden biriydi. Fakat İslam'ı kör kaldığı için, İslam'ı kabul etmediği için cahillerin babası olarak nitelendirilmişti. İsmet Özel der ki gerçekten hayatiyet sahibi olan insanlar sahte insanların bir hayal ve görüntü dünyasında ömür tükettiğini bilirler der ve putların duyarsızlığından bahseder. Her gün yeniden bir daha tekrar tekrar Müslüman olmamız gerektiğini ileri sürersem acaba hakikati ne ölçüde dile getirmiş olurum der. Ve günümüzdeki din, yaşanan dini aslında piyasa dinine benzetir. Bu da çağdaş putperestliğin en yaygın, en azgın biçimidir der. Türkiye'de yaşayan Müslümanlar hala ödünç aldıkları bir dille konuşuyorlar diyerek o dönemin Türkiye'sini de eleştirir. Putperestlik derin bir sağırlıktır der. Özellikle bankaları bir puta benzetir. Duymayan, ona kulluk edildiğinden habersiz olanlardır bunlar. Ama herkesin başvurduğu, başı sıkıştığında hemen gittiği yerdir. Bazı kavramlar zordur. Bunlardan ikisi de sağ ve sol kavramlarıdır. Ama herkes sağ ve sol dendiğinde gerçekte neyi murad edildiğini kestirebilir. Eğer Avrupa değerlerini eleştirmeksizin benimseyen bir kitleysen payına çağdaşlık sorumluluğu düşmüştür. Yani sen Türkiye'de artık çağdaşlık konusunun çığırtkanlığını yapacaksın. Avrupalı değerlere güvensizliğini açıktan belli eden kitleye ise memleket menfaatlerini savunmak sorumluluğu yüklenir. Gelecek sözü olmak bölümünde İsmet Özel sosyalistlerin, liberallerin ve despotların Müslümanlara yapıştırdığı yaftalardan bahseder. Sosyalistlere göre Müslümanlar özgürlükçü değildir. Liberaller Müslümanları sivil toplumu tahrip etmekle suçlar. Despotlar da Müslümanları devlet aleyhtarı olmakla töhmet altında bırakarak yaftalar. Kıskıvrak Huzur bölümünde der ki Avrupa topluluğu içinde erimiş, Müslümanlığı belli zaman ve mekanlara kilitlemiş ve belki de Müslüman olup olmamayı umursamaz hale gelmiş bir Türkiye'de insanların erişilmeye değer hiçbir hedefi bulunmayacak. Yani böyle bir Türkiye'de aslında hedefin olmadığını ve sürüp bir yaprak gibi sürüklenip gittiğinden bahsediyor olabilir. Hakikaten de bir takım şeylere yetişmekten rehavete kapıldığımız, asıl esas değerlerimizi unuttuğumuzda malum İsmet Özel daha o zamandan buna dikkat çekiyor. Buna bir şiirle dikkat çekiyor. Hans Magnus Enzensberger'in. Şikayet edemeyiz. İşimizden atmıyorlar bizi. Aç kaldığımız yok. Karnımız doyuyor. Otlar büyüyor. Büyüyor milli gelir. Tırnak uzuyor. Uzuyor tarih. Sokaklar boş. Sağlamca sonuçlandı pazarlık. Canavar düdükleri ötmüyor. Ne olsa geçer hepsi. Acelesi de yok zaten. Otları yiyoruz. Milli geliri. Tırnak yiyoruz. Yiyoruz tarihi. Saklı gizli bir şeyimiz yok. Söyleyecek bir şeyimiz yok. Bir şeyimiz. Saatler kuruldu, faturalar ödendi. Hepimiz yıkandık. Son otobüs geçiyor. Hoş. Şikayet edemeyiz. Ne bekliyoruz ki?
Büyük çoğunluğun tuğyana uğraması karnı tok sırtı pek ama buna karşılık dünyada bulunuş gayesi elinden alınmış bir hale rıza göstermeleriyle belirginleşir diyor. Yani eğer bizim karnımız tok sırtımız pek, rehavet içindeysek biz aslında bir hayatta bulunuş gayemiz, bu dünyada bulunuş gayemiz yoksa tuğyana uğramışız demektir. Ve insanların bir uykudan ötekine, bir yanlıştan diğerine yuvarlanmaları bütün dünyadaki iyi bir başlangıç yapanların isteğidir. O yüzden uzun ömürlü olmasını isterler. Onların bir uykudan öteki uykuya yuvarlanarak huzur içinde ölmelerini isterler. Eğer günlük yaşayışımızda sükuneti getirdiklerini iddia edenler bu sükunetle birlikte hakka karşı sağırlığı, insanların irili ufaklı yüzlerce puta bel bağlamaları şartını getirmişlerse onların gerçekten sükunet getirmekle övünmeye yüzleri olur mu diyor İsmet Özel. Ve son olarak şunu ekleyerek bitiriyor. Her şeyin bir fiyatı vardır. Eğer gelenler size huzur verdim diyorlarsa bizden ne aldıklarını da söylemeleri lazım. Son kez söylüyor. Baştaki kitabın adına vurgu yapıyor. Onların sahte huzuruyla avunmadığımızı, çanak yalamaktan hoşnut olmayacağımızı ve surat asmanın hakkımız olduğunu bilsinler diyerek bu kitabı da sonlandırıyor.